Merhabalar sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler, geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Yepyeni haftadayız ve bu yepyeni hafta bakalım hayatınızda hangi gelişmeleri konu gündem haline getirecek ve Aralığın ikinci haftası hangi enerjiler hangi konulara temas ederken sizler nasıl etkileşim altında kalacaksınız? Detaylarıyla videoda görüyor olacaksınız. Lütfen odaklanmayı, uyumlanmayı unutmayınız. Aramıza yeni katılan sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler, sizler de hoş geldiniz. Kanalımdaki videoları haftada 2 defa Güneş yükselen ay burcunuza göre izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Vermiş olduğum güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında benimle nasıl bir yolculuğa çıktığınızı kanalımdaki videoları izledikçe daha iyi anlıyor olacaksınız. Sizler de tekrar hoş geldiniz. Hepiniz iyi ki varsınız. Evet bakalım. Sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler. Aralığın ikinci haftası 8-14 Aralık hayatınızda hangi konuları aktif edecek, hangi konular hayatınıza sizinle bütünleşecek ya da sizden ayrılacak diyebiliriz. Evet sevgili yengeç, yükselen yengeç, bakalım ay burcu yengeçlere hangi enerjiler var yepyeni haftada 8-14 Aralık haftasında. Evet, İkizler Dolunay'ının üzerinizdeki etkileri neler oldu? Bazı konularda etkileşimler muhakkak olmuştur. Enerjiler çok yoğundu çünkü. İletişim anlamında. Henüz bir şey olmadı diyorsan da işte bunu da bu yepyeni hafta etkisiyle sana yansıtacak. Evet, pazartesi günü enerjiler biraz böyle koç enerjileri, Mars'ın girişken, tazeleyici, cesur, azimli enerjileri sizi buluyor olacak hayatınızda. Çok cesur ve radikal bir karar vereceksiniz pazartesi günü itibariyle ve özel hayatınızda artık güveneceğiniz kişilerle yuva kurma eylemine, ilişki içerisine girme eylemine ya da kendi yuvanı inşa etme ve yuvadan ayrılma temellerine doğru ilerletecek hayat seni. Şimdi ilk etapta pazartesi günü olan enerji 2026'nın Nisan'ına kadar devam edecek hayatında ve bununla birlikte sen artık bir fil seyahat araçları dahil olmak üzere kiminle yola çıktığına, kiminle yola devam ettiğine, kiminle partner olduğuna, kiminle ortak olduğuna, özel hayatında, arkadaş topluluğunda hepsinde güvenilirliği ve emin olmayı aslında hedef ediniyor olacaksın. Derdi, kederi, tasayı, üzüntüyü, her şeyi arkada bırakıp hayatınla ilgili çok radikal bir karar veriyorsun sen sevgili yengeç.
Kiminiz ticari hayatınızla ilgili başlangıçlara, kiminiz ise kendi hayatında artık hayatını bir ilişkiyle taçlandırıp da o ilişkiyi ilerletme durumuna geçirecekler. Bir de evliliği olanlar varsa pazartesi günü de özellikle evliliğinizle ilgili olarak partnerinize daha güvenli ortamlarda yaşayacağınız taşınmaların gündeminize düşmesi enerjileri var. Salı gününe geldiğimizde konu gündem sen ve yaşadığın hayatın ve hayatının kontrolünün sende nedense olmayışı. Acaba bu gerçekten fiilen hayatınızın kontrolünün sizde olmayışı mı? Zihnen yoksa sizin kendinizin hayatını hani tam da kontrol edemeyişiniz mi? Kendinle uzun zamandır zaten hedef hayalleri bırak da bedeninle ve ruhunla ilgilenmeyi bıraktığını anlayacaksın. Salı günü diyeceksin ki ben artık zihnen mental açıdan kendimi toplamalıyım. Bir de kendi tenime ve bedenime iyi bakmadığını fark edip de o gün kendini bir bakıma yönlendirebilirsin. Bu tamamıyla kendinle ilgili belki manikür, pedikür, saç bakımı, beden bakımı ile alakalı konular olabilir. Bir de mental konuyla da çok ilgileneceksin. Neye bağlıyım ve neye bağımlıyım ben acaba? Elimi kolumu bağlayan şartlar gerçekten evet fiziki durumlar oluşmuştur ama burada bağlar konusu ve bağımlılıklar konusu. İşte burada ben artık ne istiyorum? Ben hayatımda kendime öncelik veriyorum ve artık bundan sonra kendi isteklerimle yürüyeceğim deyip zincirlerini de kırıyor olacaksın. Çarşamba günü özellikle hayatınızda uzun bir zamandır bir döngüye sıkıştığınızı hissediyorsanız ikizler dolunayı burada görevini halletmiş gibi görünüyor. Duygusal anlamda evliliğe adım atamayan sevgili yengeçlerin tamamlayıcı kişiyle tanışması ve artık uzun vadeli beraberliklere adım atıp da hayatındaki döngüyü tamamlama durumunu yansıtacak enerjiler çarşamba günü hayatına geliyor. Bu arada evlilikle ilgili tarihlerin alınması, günlerin alınması, bir ilişki yaşıyorsan söz nişan konusunun gündeme gelmesi, birilerinin bak bazı döngüde olan yengeçlere şöyle söyleyeyim, evliliğe karar veremediğinizde ama o kişinin evlendiğinin haberini de alabilirsiniz bazılarınız. Çarşamba günü birilerinin hayat hikayesinde tamamlanmalarının haberini alıp onlar adına da mutlu oldum da diyebilirsiniz. Kendi ailenize yakın aileden gibi gördüğünüz insanlarla ilgili de mutlu haberleri alabilirsiniz. Onlar da aslında bir döngüye sıkışmışlarsa döngüleri de tamamlanıyor olacak. Senin ama duygular açısından yuva, aile, çocuk sahibi olmak, bunlarla ilgili konularla bir döngüdeysen ve halen yarım kalmışsa bazı projeler bu konularda hayat seni ayın 10'undan sonra tamamlama enerjilerine daha iyi götürüyor olacak.
Perşembe gününe geldiğimizde işte bir yeni ay var önünde diyor. Yay yeni ayı 20'sinde gerçekleşirken 2 aydır kaçtığın gerçekler ve yüzleşmek istemediğin geçmişle ilgili konular gündemine gelecek Perşembe günü. İşte geçmiş kendini hatırlatabilir. Geçmişten karşılaşmak istemediğin bir arkadaşınla tekrardan karşılaşma durumu yaşayabilirsin. Geçmiş ilişkin bir anda gündem olabilir ve sen bu ilişkiyle yüzleşme ve hodri meydan deme durumuna girebilirsin. Bu da geçmiş bir aşkından dolayı aslında kaçtığın aşkla da yüzleşme durumunu hayatına getirecek. Geçmiş işler, geçmiş işiyle alakalı bıraktıysan bu konuyla yüzleşme durumu. Bir de hayatınla ilgili sen Perşembe günü geçmişine bir rest çekip hodri meydan diyeceksin ve diyeceksin ki kendi adına artık bazı şeyleri görmezden gelmek istemiyorum. Geçmiş geçmişte kalmıştır. Kendi hayatımla ilgili geçmişe sığınıp ya da geçmişe bağlı kalmamanın bir anlamı da yoktur diyeceksin görünüyor. Hodri meydan zamanı gelmiş senin için. Cuma gününe geldiğimizde Cuma günü olumlu enerjiler var ama yine senin mental takıntıların da konu gündem. Arkadaşlık ilişkilerinde, bu arkadaşlık ilişkilerinde arkandan dedikodu yapanlar var ve sonra diyeceksin ki ben niye onunla arkadaş olmuştum ki kulağıma geldi diyeceğin durumlar olurken bazılarınızın yeni arkadaşlar edinmeyle ilgili olarak şanslarını geri tepme enerjileri var burada. Ve Perşembe gününden yansıyan enerjiyle birlikte Cuma günü diyorsun ki neşe, bolluk ve zenginliği hayatıma almam gerekirken ben neye döndüm sırtıma acaba diye de düşüneceksin. Şanslı bir gün o gün çünkü. Hayatınla ilgili vermiş olduğun bir emeğin karşılığını alabilir. Eski bir dostun, tanıdığın sana belki de bir fırsat, bir şans ayağına getirebilir. İyi ki de bu insanı tanımışım diyeceğin durumlar yaşanırken ama daha fazlası olmaz mıydı ya? Yani ben aslında farklı şeyler bekliyordum dediğin durumda doğabilir. Bir arkadaş ortamında biriyle tanıştırılma durumun doğabilir. Sonra sen de o kişiyle tanışmama isteği içerisinde de girebilirsin. Çünkü hayalin, hedefin ya da beklentilerin başka yönde ve başka kişilerde olabilir. Dedikodulara meyilli olunacak bir gün gibi görünüyor. Burada özellikle de konuşulan konulara hani kulak arkası etmeyiniz. Cuma günü şans gündemlerinizde verilen emek karşılığıyla birlikte dostlukla ilgili hasatların da elde edilebileceği ama arkanızdan da konuşulacağı bir gün olacak tabii ki. Cumartesi gününe geldiğimizde işte burada sende uyanış başlıyor ve diyorsun ki aslında benim için değerli ve kıymetli olanın gerçekten ben hani değerini kıymetini bildim mi? Bildim mi bilmedim mi? Bu şans ayağına geldi, daha önce kaçırdın mı? İkinci şans tekrar geliyor hayatına Ve diyor ki cumartesi günü dört elle sarılmalısın kıymet ve değer verdiklerine, manevi anlamda kalbinde kimin olduğuna ve senin nereye ait olduğunun uyanışına. İşte farkındalık günü diyebiliriz cumartesi günü sizin için. Gerçekten hani farkındalığınızın da farkına varmak gibi bir durum. Ya da neyi istediğinin, hayattan neyi beklediğinin, kime değer verdiğinin, ne için kıymetli olduğunu ya da sen kimin için kıymetlisin. Bunların uyanışını hayat sana yaşatacak ve diyeceksin ki korumalıyım, sahip çıkmalıyım ve kaybetmemeliyim uyanışını sana yaşattıracak. Pazar gününe geldiğimizde uzaklardan gelen haberlerle birlikte aslına bakacak olursan sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler. Pazar günü sabahtan böyle öğleden sonraya kadar tamamen senin su grubunun enerjileri var. Duygusal inanılmaz bir yükseliş yaşanacak. Hayaller, istekler, gösterişli durumlar, senin başkalarına gösteriş yapman, birilerinden haber alıp da o kişinin sana gösteriş uygulaması ve senin daha çok belki de ondan daha iyi olmalıyım, üstün olmalıyım enerjileri üzerine yüklenirken ekstra ekstra harcamaların yapılabileceği, biraz böyle altınla ilgili seyirde olan durumlar ve izlemeler varsa bunlarla ilgili uluslararası haberlerin gündemine düşebilir. Yatırımlarla ilgili düşünüyorsan da kendine sanki böyle ödüllendirme gibi bir durumun doğacak. Bu da manevi anlamda. Yani biriyle duygularını alışveriş yapma durumunu da hayatına getirirken övülmek istiyorum ben de bir şekilde deyip bir de uzun bir zamandır kendinle ilgili spora verdiysen, bedenin üst kısmını iyi çalıştırdıysan sen o gün şov yapacaksın görünüyor birilerine böyle. İşte kendimle ilgili bazı yatırımlar yapmıştım da işte spora çok eğilim verdim de kendimi mental olarak topladım da deyip de birileriyle duygusal bir telefon görüşmesi içerisine girebilirsin. Daha çok gösteriş yapacağınız, etrafa böyle caka satacağınız, forsunuzdan geri kalmayacağınız bir gün olacak. İletişimler yoğun. Pazar akşamına geldiğimizde pazar akşamı Venüs'ün gündemi senin için biraz aktif olacak. Bu da güzellik, güzele karşı dayanamama, güzelle birlikte olma durumu ve daha güçlü olmalıyım planların içerisinde hayat seni sokarken diyecek ki kendinle ilgili ne kadar yatırım yaptın? Şimdi dış görünüşüne yatırım yaptın da bir de kendi hayatınla ilgili sen finansal anlamda ne yatırımları yaptın? Burada seni planlamaya sürükleyecek hayat pazar akşamında ve sen önündeki önce 2,5 aylık ve sonra da Ağustos ayına varan 2026 sürecine doğru gidiyor olacaksın. Kendinle ilgili öncelikli olarak o gün dedim ya alışveriş potansiyeliniz yüksek olabilir. Burada kendinize dış görünüşünüzde, stilinizde, saçınızda, belki makyajınızda ya da ufak estetik dokunuşlarda, tensel görünüşünüzde biraz böyle karşı tarafı ya da varsa partnerinizi etkileyecek planlı çabalar içerisinde hayat sizi götürecek bir taraftan ve güzelleşmek ve yakışıklı olmak istekleri içerisinde olacaksan bunu tamamıyla da planlı yapacağın görünüyor.
Şimdi ikili ilişkilerde bir taraftan pazar akşamı da ikili ilişkiyi ya da bir partnerlik ilişkisindeki güç paylaşımı nasıl yapılabilir? Bu da konu gündem olacak çoğunuz adına. Ve sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler, beklenmeyeni bekleyebilirsiniz bu hafta. O da senin adına şöyle olacak. Bazı durumlarda benim arkamdan o lafı konuşmaz dediğinin konuştuğunu duyabilirsin. İkili ilişkilerde fazla yüklenmeden kaynaklı mahvolmuş ilişkiler varsa bunlar konu gündem olacak ve bunları bir telafi etme yöntemi doğabilirken bir taraftan kendine fazla yüklendiğin gerçekten mental açıdan görünen bir durum ve sağlığını da etkiliyor bu durum açıkçası ve bir istirahat döngüsüne seni götürebilir, şimdiden söyleyeyim. Kendine bu kadar yüklenme, kendini bu kadar yıpratma. İlişkiler mahvolmuş durumda zaten bazı konularda. Bu yüklenişlerin de bir sonu gelmesi lazım. Ufak aksilikler yaşayabilirsiniz bu hafta. Bu ufak aksiliklerde belki de bir koliyi bir yerden kaldırırken dikkat etmelisin beline ya da işte aniden boynunu hareket ettirmemelisin. Ya da eklemlerle ilgili bir sıkıntın varsa da bir taraftan bu konu gündem olup sana kendini hatırlatabilir ama beklenmeyenin beklendiği ufak aksilikler dahil olmak üzere bana bunu yapmaz dediğin bir kişinin de işte yaptığı bazı şeylerle de karşılaşabilirsin. Bir anda ne olduğunu da anlayamayabildiğin bazı olaylarla aslında karşılaşacaksın. İşte birilerinin belki de evlilik haberini alman gibi de olabilir bu. Ya da bir fırsatı kaçırmama durumu. Peki sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler, aralığın ikinci haftasında ne yapmalı ya da neye dikkat etmelisiniz? Bir kararsızlık var. Ne yapmanız gerektiğini de tam bilmiyorsunuz. Evet, bilmiyorsunuz. Temizlik vakti gelmiş hayatınızda. Yok ben temizliği yaptım zaten, gideni de gönderdim diyorsan daha da bitmemiş aslında bakacak olursan. İşte o yüzden Perşembe günü hem yüzleşme hem HODRİ meydan. O yüzden enerji orada çalışıyor ve ayın 20'sine kadar da götürecek sizi. Temizlik vakti hayatınızda gitmesi gerekenler gitsin. Kullanmadığınız eşyalar dahi size hizmet etmeyen ne varsa hayatınızdan göndermenin tam zamanı ki yeni başlangıçlar yapılabilsin. Ağırlıklardan kurtulma ve aslında hayatınızın tozunu şöyle bir üzerinizden atma vakti sizler adına. Her zaman dediğim gibi etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle ve kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları haftada 2 defa güneş yükselen ay burcunuza göre izlemeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı, güzel beğeni yorumlarınızı videolarıma bırakmayı, YouTube'da hype özelliği çıktığında göndermeyi ve arkadaşlarınızla da paylaşmayı sakın ihmal etmeyiniz. Bunları yapanlara çok teşekkür ediyorum. Yüreklerine sağlık, iyi ki varsınız diyorum.
Bu arada süper teşekkürler hediyelerini gönderenlere teşekkürler ve teşekkürler hediyelerini göndererek de kanala destek vermek isterseniz de destek verebilirsiniz. Insta'dan bağlantıya geçebilirsiniz bakımlar için. Ne diyoruz? Ezberledik artık. Yeni gelenler de ezberleyecekler tabii ki. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle. Namaste.